Bu da son olsun. Sizin evinizdeki oynak balina da diyor ki ben evimdeyim. Ben sana bakıyorum. Ben seninle ilgileniyorum. Sen benim hazinemsin. Bak ne güzel yolunda gidiyoruz. Önden böyle. Arka taraftan kıyametler kopuyor. Bir sürü sırları var. Karma sıkıştırıyor. Para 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 diyor. Ne tarafa yetiştireceğini şaşırıyor. Ne demeli buna? Arkadaşlarım, karmalara da söylüyorum. Bu kişiler size yalanlar söyleyebilirler. Eşim bana eziyet çekiyor. Ben zaten çocuklarım için bir aradaydım. Ben zorla evlendirildim. Evimde çok zorluk çekiyorum. Bana yemek yapmıyor, bana şöyle yapmıyor. Yahu inanmayın ya. 5 yıldızlı otel evindeki eşi zaten her şeyle ilgileniyor. Siz anaç tavırınızla yaklaşıyorsunuz bu kişilere. Acıyorsunuz ve ona ilgi gösteriyorsunuz. Bu zaten bu sinsi çakal zaten bu durumunuzu kullanıp sizleri kullanıyor. Buna mahal vermeyin. Hayatınızı yaşayın. Kimseye üçüncü olmak zorunda değilsiniz. Ha bazıları diyor sana ne diyor. Vallahi siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum. Elçiye zeval olmaz.